Selamlar arkadaşlar. Bir itme momentum sorusuyla yani AYT sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz şöyle. Kütleleri sırasıyla M ve 4M olan KL test araçları yatay düzlemde hareket ederek yörüngeleri üzerinde bulunan özdeş duvarlara 2V ve V büyüklüğündeki hızlarla çarpmaktadır. Çarpışma anından araçların durmasına kadar geçen süreler sırasıyla T ve 2T kadardır. Şimdi bu söylediği paragrafı uygulayalım. Bakın şimdi kütleler şurada ifade edilmiş. 4 ve M şeklinde. Hızları şurada ifade edilmiş. Şimdi arkadaşlar bunlar aynı duvara çarpacaklar. Durana kadar dediği için bunların zaten son hızı ne olacak? 0 olacak. Bunun K aracının duvara kadar geçen süresi T iken L aracının duvara çarpana kadar geçen süresi 2T olduğunu bize soru söylüyor. Çarpışma anından durana kadar geçen sürede duvarların KL araçlarına uyguladıkları ortalama kuvvetlerin büyüklüklerinin yani K'nın FK'nın FL'ye oranını soruyor. Şimdi bu bir itme momentum sorusu olduğu için hemen formülü yazıyorum. İtme dediğimiz I ile gösteriyorduk. Yani impulstu kuvvet ve zamanın çarpımıyla bunu eşitliyorduk. Bu aynı zamanda arkadaşlar bana momentumdaki değişimi verir. Yani delta P'yi verir. Momentum neydi? Şurayı hatırlatalım. M çarpı V diye yazıyordum. Şimdi momentum değişimi bana burada işimi görecek. Çünkü MV son eksi MV ilk diyeceğim her bir araç için. F delta T'yi yazarak ne yapacağım? Buradaki süreleri de verdiği için kuvvetleri oranlayacağım. Bu yazdığıma göre birinci araç için yani K aracı için yazıyorum. Kuvvetimi FK diyelim. Süremi zaten söylemişti T. Kütlemiz M'ydi. Son hızım 0 olduğu için arkadaşlar burayı 0 alacağım her ikisi için. Onun için burada göstermelik ilk olarak yazalım. Diğeri ise ne yapacağız? M ile 2V'yi çarparak bulacağız. Yani FK çarpı T eşittir M çarpı 2V olarak büyüklük olarak yazabilirim. Aynı durumu L aracı için yazıyorum. FL çarpı 2T eşittir 4M çarpı, onun da yine durunca 0 olacağı için bunu direkt V ile çarpıyorum. Şimdi burayı isterseniz birbiri içerisine oranlayarak direkt bulabilirsiniz. Şurada V'leri, T'leri yazıyorum. K ile L'yi şöyle yalnız bırakacağım. Buradan arkadaşlar ne yapıyor? Yukarı 2, aşağı 2, 4. Şunlar zaten gittiğinde 2 kalır. 2, 2'ye oranladığımızda 1 çıkar cevabımız. Cevabımız C seçeneği doğrudur.